Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yorumlarımızı okuyoruz. Evet. E, ilk demiş ki e, Lütfü Evren e, kalpleri falan atacağım. Şöyle atayım. E, vay çok güzel olmuş. İn, yeni introyu beğendim diye yazmış. Teşekkür ediyorum. Yeni intro e, süper mo e, her oyun burada süper montaj yazmış. Teşekkür ederim kardeşim. İstersen e, başlarsan artık şeylere, montajlara sen de güzel yapabilirsin. Cevabını vereyim. Sukeyk Y T yazmış. Gözükmüyor demiş. Ne gözükmüyor ama olsun. Yazdığın için teşekkür ederim. Adam yazmış. Ali Baran yırt, yırtıcı veya yırtıcı. Osman altmış dört topluluklara gelin. Oldum ol yazmış. Molly efsane yazmış. Discord'dan sesli video nasıl çekilir? Mert P M seksen üç yazmış. Tarık oyunda daha çok ne yapayım konulabilirdi. İlle sağlık. Ee, Tarık'cığım e, bir dakika arkadaşlar, Mert P M'yi e, şunları okumadım. E, teşekkür ediyorum efsane dediğin için. E, onu çekmeyi düşünebilirim de. Bilmiyorum. Mobilde olmuyor sadece diyebiliyorum. Ee, daha çok ne yapayım konulabilirdi ama eline sağlık demişsin. Arkadaşım ilk yaptığım için, yani şu an kanalda hiç olmadığı için ilk yaptığım için biraz kötü ama olsun. Yine de beğendiğin için, eline sağlık dediğin için karşılıyor. Hoş karşıladım. Ömer yeni video pay... Ay bir dakika. Mustafa Aktaş demiş. Salak mısın? Bin abone gelsin demiş. Yani pardon, bin beğeni gelsin demiş. Teşekkür ederim önerin için. Ee, e, demen için. Ömer yeni video paylaştım. Ayrıca yüzüm gözüküyor demiş Mert P M seksen üç. Barışalım mı demiş Da Dunk. Bunu zaten okumama gerek yok. Dunk Freeport Çay. Ee, bunu da okumama gerek yok ama okuyacağım. Ee, bu e, babamın köyündeki e, işte oynadığımız biri. Yani abi şu an hatırlıyorum lan. iki bin yirmide kim vardı? Kim? Ali vardı. Ali yanına getirmişti bir tane çocuk. Neydi onun adı? Mem- Memo Pro işte sekiz yüz altmış diye. Şu an hesabı. Unuttum adını da. Erkekti. Ee, bu da Bir zaman gelmişti işte Roblox'ta bir Robux falan yarışı yeni yapıyorduk. Selam Ömer, ben Yağmur. Bir oyun vardı ya Roblox'ta. Buna bu yorumu e, merak ettiği için yapmış. Her neyse, herhangi bir ücret alıyor mu lütfen demiş. Traffic Rider A P K para hilesi nasıl yapılır yüzde yüz kanıtına vermiş. Hayır ama numaranı yazma yeri çıktıysa beni çok dikkatli dinle. Eğer olmazsa link atacağım. Kardeşim beni ben yenisini çekeceğim, izler misin? Çekecektim ama çekemedim arkadaşlar. Tekrar tekrardan çekebileceğimi düşünüyorum. Arkadaşlar hemen e, bakalım, kalp atmadıklarım yok. Neyse. E, torrent indirin arkadaşlar, daha iyi. Clash Truck bedava diyor. Buna evet Halil bu. Arkadaşlar önerin için teşekkür ediyorum. Bunlar bunları geçiyorum. Adamsın, son videonu bekliyorum. Seni go adamsın demiş. Ee, süper ol, e, teşekkür ederim go adamsın dediğin için. Ee, süper olmuş. Son videonu bekliyorum. Seni go adamsın son. Kral hangi programı kullanıyorsun animasyonlar için demiş. Ee, Drawing Cartoons kullanıyorum. Ee, şunu cevaplamayı unuttum. Teşekkür ederim kardeşim. G T A beş demiş. Halil. Evet, beş aydır abone. Şimdi e, abone oldum yazmış. Linklerim son. Benim arkadaşım arkadaşlar. E, onun da kanalına gidebilirsiniz. Durduruldu hatası veriyor. Kardeşim durduruldu hatası vermesini sebebini bilmiyorum. Başka bir cihazda deneyebilirsin. Tekrardan. altı otuz dört için mi demiş. altı dakika değil diye biliyorum bunu. Ee, burada aman aman Asidus diye gülüyor. X T yazmış. Güldü, gülüyor bunlar da. Kid Reis. Kid Reis olmaz. Bu da Seyit. Aa, e, Siren kafa. Wow this video super yazmış. Walk shorty, shorty e, thank you. Teşekkürler. Naber? Selamun aleyküm yazmış. Gülüyor, gülüyor. Komik. Ha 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 ha. Ee, ya YouTube'u gördüğüm her şeye inanma demiş. Poyraz saygılan. Evet arkadaşım doğru. Evet.
Roblox Roblox be, bece, becerememiş arka becerememiş. Evet. Şimdi acaba ben ben bırak bırak çünkü ben de kanalı kapattım demiş ki e, evet kana, kanalı kapatmayacaktım. Bu şaka videoydu. Hayır gereksi var. Ailesi, ailesini bırakma. Ay, bırakma. Bırakma. Efso. Hepsini bırakma demiş. Oyunu sildim. Sonra dediğin her şeyi yaptım. Arkadaşım şimdi bak, bunu yapman için depolama alanların çok olması gerekiyor. Yani kırmızı veya e, sarıda olmaması gerekiyor. E, başka bir şey yük, yük olmazsa da uygulamayı sileceksin, yükleyeceksin yani. Uygulama varken yüklersen olmuyor. Yani aynı şey dosya. Ee, kanka P U B G videoları at, çok izlenir demiş bu bizim arkadaşım. İlk beleş ilk var ilk ilk beleş var ilk beleş ilk varsa hemen kaparım. Ee, tamam. Videonun çok iyi, eline sağlık. En son paylaştığı videoyu bekliyorum. Hasan Can Kubat ve yaşıyor. Lütfü Evren ölüm. Oğlum yüz abone oldu demiş. Ölüm değil de oğlum yazmış. Nasıl aldın o bo- boyamayı? Boyamayı ve Efsane video olmuş. Ellerine sağlık. Yeni paylaştığım videoma videomu bekliyorum. Evet, Last iki Warrior yazmış. Gördüğünüz gibi. Ben Mert var. Oyunlar Dünyası. Daha okumayacağım arkadaşlar. Sonra devam edebilirim. Çünkü daha çok var. Evet, bu kadar da arkadaşlar diyormuş. Minecraft'tan çık, Minecraft'tan çık. <laughs> Arkadaşlar, ee, bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.